Şefim bir de ekmeğin tarifini bana Eren abi verdi. Yardım etti bana.
Allah razı olsun kardeşim.
Ama onun sandviçleri falan çok iyiydi.
İşte yardım etti bana.
Evet.
Kendine odaklanamadı. Genciz diye herhalde önümüzü açmak istedi.
Yeter artık. Benle uğraşma bak. Güzel güzel yarışalım, kazanalım, devam edelim.
Ben anlamadım hala ne oldu.
Bırak beni yani.
Şefim takım olarak karar aldık. Dilara bugün dinlensin. Çay kahve.
Bize çay falan.
Hani eksi bir yerine sıfırdan başlayalım diyoruz.
Terbiyesiz bu ya.
Diğer takım da böyle mi düşünüyor ama?
Şef çayımız olsa güzel olur.
Sorun yok.
Yaver
Çayımız olsa güzel olur çalışırken.
Bu zaten yaver.
Siz Dilara'nın eksi bir olduğunu düşünen var mı?
Yok. Mücadelesi.
Şefim şaka yapıyoruz vallahi.
Teşekkür ederim Kıvanç.
İnsan sevdiğiyle uğraşırmış.
Sağ ol.
Ya ama sushi'de bayağı katkı sağladı Dilara.
Tabii ki. Tabii ki.
Yani o başlardaki ben
Aynen.
Takımın meleği, meleği.
yanlışsam düzeltin o nigirileri soslu yapma fikri sana aitti galiba.
Evet şef.
Ne? Ona mı ait?
Evet bana ait, kime ait?
Ayaz'la beraber yaptılar yani.
Bir dakika, bana ait, kime ait?
Nigirileri Ayaz yaptı baktığında.
Ben yaptım ya onları.
Hadi gerçekleri konuşalım.
Özel sosçu tuttum ben orada ya.
Ya soslar, onun sosunu da ben yaptım bu arada.
Özel sosçu tuttu.
Şef, ben yaptım nigirileri.
Bak seninkileri de Dilara yapmış. Eren Bey.
Neyi be?
Ne o?
Senin sosları da Dilara yapmış.
Hayır, ponzuyu ben yaptım, kullandım.
Ponzu hazır değil mi zaten?
Hayır. Susamlı ponzuyu ben yaptım.
Neyse biz şöyle diyelim sayın şeflerim benim. Bizim takımımızdaki tek gül Dilara. O yüzden Dilara ile hafifçe böyle güldük, eğlendik. Başımızın tacı diyelim kardeşimiz, devam edelim.
Bir de şefim ben mavi takımın tamamen Erim'i kaybetmesinden dolayı haftayı kaybettiğini düşünüyorum. Erim'i küstürdüler, takım çöktü.
Oğlum Sergen var ya bak çok fenasın. Çok akıllısın, çok fenasın.
Kaptan ne diyorsun? Çağatay. Erim'i küstürdüler, takımda aksaklık olabilir diyor Sergen.
Şefim Erim o karakterde bir insan değil zaten. Herkes kendine yakışanı yapar. Sergen de şu an kendine yakışanı yapıyor. Ortalığı karıştırıyor.
Aa.
O yüzden sorun yok.
Neye geçecek Erim?
Oyun oynamıyoruz şefim.
Ya bu çok kendini ciddiye alıyorlar.
Evet ya, evet ya. Oğlum bu kadar hayatı ciddiye almayın.
Çağatay'da performans düşüklüğü var. Normalde bunları o yapardı. Biz o yüzden kaybediyoruz. <laughs> Normalde.
Şefim bir, bir ısınalım, biz daha çok etki yaparız.
Yemek yapalım şefim.
Yemek yapalım.
Şefim yemek yapalım bir daha.
Ama bir şey e, Sergen, ben sana bir şey söyleyeceğim. Sen Barış, e, Eren yanında değiştirdi yerini. Mutlu musun bu konuda?
Bu konuda istatistik olarak bakacaksak...
Şefim ben memnun, biz beraber karar verdik.
Evet, hani öyle takımca karar verildi.
Zaten takımca, karar, verdik.
İstatistikler olarak bakacaksak da şimdi Barış da arkadaşımız ama ilk oyunda Krakenbush'ta karşılaştılar. Eren abi aldı. Ondan sonra sushi bölümünde bize çok büyük katkı sağladı. Bir tane tabağı kaybetti. O da sandviçte. Yani demek ki aslında mantıklı bir seçim olmuş. Takım için faydalı bir seçimdi bu.
Şefim bir de ekmeğin tarifini bana Eren abi verdi. Yardım etti bana.
Allah razı olsun kardeşim.
Ama onun sandviçleri falan çok iyiydi.
İşte yardım etti bana.
Evet.
Kendine odaklanamadı. Genciz diye herhalde önümüzü açmak istedi.
Eyvallah.
Sen millete soruyorsun da senin takım içten mi gidiyor?
Şey ben bıçak kestim, şu an karşı takımla muhatap olmuyorum bir daha. Ayrıca şunu da belirteyim. Tenhada dilenen özrün kabulü olmaz. Benim de çizgilerim nettir. Olay bitti. Çok da ciddiyim bu arada.
Hasan çok sessiz kaldı.
Çok uzakta kaldım şefim ya. Böyle ben Dinli- dinliyorum sadece.
Şimdi bırakın sessiz kalsın. Boş verin,
Ya sen karışmasana kaptan, sadece işini yap ya. Zaten bir şey beceremiyor. Her şeyi biz yapıyoruz.
Şimdi görsellik dediniz, gerçekten bir dünya dekor yaptım. Hiç puan puan
yirmi beş dakika gülle uğraştı burada. Her şeyi biz yaptık.
Evet şef.
Turptan gül yaptı.
Turptan gül yaptı salatalıktan. Biz kaptandan memnun değiliz.
Ben şikayetçiyim kaptandan.
Yaptığı görseller değerlendirmiyor bile şef.
Ben şikayetçiyim şefim kaptandan.
Neden şikayetçisin?
Yani hep biz, her şeyi biz yapıyoruz.
Kaptan yönetir oğlum, yapmaz.
Kaptan da diyor ki ben yönetiyorum onları. Ben olmasam darmadağın olurlar.
Tabii ki şey öyle bir şey olabilir mi ya?
Bugün göreceğiz.
Severiz, severdik.
Vallahi,
Ben yönetmesem bunlar dağılır diyor. Kendisi söylüyor.
Aynen.
Z raporuna baktığımızda iş iyi gidiyor.
Çökeriz.
İçeriği biz bilmeyiz.
Bizim sayemizde. Yatsın kalsın dua etsin bize.
Öyle, kaptan büyük taktikleri var yani.
Asker olmasa komutanın ne işi var?
Oğlum senin takım içten içten kaynıyor mu? Bize mi öyle geliyor?
Değil mi?
Hayır hayır.
Kaptan iyi diyen bir tane adam yok ya. Kaptandan memnun olanlar kimler?
Anca böyle diri tutarız şefim.
Hadi gene memnunum yani.
Biz onu öyle
Ne yapayım?
Memnunuz da. Hani
Dilara bari sen memnunum deme ya.
Çağatay'dan memnun olanlar da bir elini kaldırsın.
Memnunuz şef.
Çağatay'ın kaptanlığından.
Şef ben Sergen'den de memnunum.
Bravo şef.
Erimin el <laughs> yerinde kaldı.
Niye yarım? Şef erim ya- yarım el kaldırdı.
Evet o zaman en sevdiğimiz şeyi yapalım arkadaşlar.
Evet.
Her iki takıma başarılar
Başarılar, başarılar.
Gelsin masa ne var bakalım.
Yaş pasta. Pasta çörek.
Kanka bu ne?
Oğlum hep hamur işi ya.
Hadi Eda. Hadi Eda.
Muhteşem bir konsept geliyor arkadaşlar. Harika bir konsept geliyor.
Bıldırcın var orada.
Abi şu ekmek içinde balık çorbası.
Tava yanıyor tava. Tavanın içinde bir şey
Ben bıldırcını ayıklayabiliyorum, bilginiz olsun.
Neyi?
Bıldırcını ayıklayabiliyorum.
Tamam.
İçinde kemiksiz. Pilav da zaten pilav.
Onun içi boş mu? Kemiksiz mi?
İçi kemiksiz olması gerekiyor bence.
Sanmam.
İkisinden birini yapabilirim. Güveç ya da bıldırcın.
Bıldırcın sen yapıyordun sen.
Yapıyordum.
Lan Sezer'in yaptı.
Karpatka'ya benziyor.
Karpatka'ya benziyor değil mi?
Karpatka'ya benziyor.
Ona benziyor.
Ama o değil.
Bıldırcının altında pilav var. İçinde de mi pilav var?
Hmm, dolma.
Tamam.
Dokuz yemek var arkadaşlar. Zaten herkes bir yemek yapması lazım.
Herkes bir yemek yapacak.
Sergen payı bana ver.
Oğlum canım kime ne isterse onu ver.
O ekmeği öyle yapmak bayağı bir mesele.
Ben yaparım.
Ben de yaparım onu da.
Daha önce yaptık da.
Yaparız.
Evet arkadaşlar, bugün gerçekten çok ilginç bir konseptimiz var. Food team'imiz yine çalıştı, yine boş durmadı. Bugün beş elementle yemek yapacağız arkadaşlar. beş elementten esinlenilmiş yemekler yapacağız. Nedir bu elementler? Hava, toprak, ateş, su ve metal. Bunlardan etkilenen yemekler yapacağız. Peki nedir bu yemeklerimiz? İlk olarak krizantem tofu var. Metali simgeleyen. Çünkü burada bıçak işçiliği çok önemli. Hepimizin en önemli gereci bıçak ve metali simgelemek için de krizantem tofu yapacağız. Çok ince bıçak işçiliği gerektiren bir yemek.
İyi, o ne ki ya?
Kanka artı tık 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 kibrit çöpü yapıyorsun ama ha. Koparmıyorsun.
Daha sonra su elementine geçiyoruz. Diğer elementlerin hepsinden ikişer yemeğimiz var. Su elementinde clam chowder yapıyoruz. Tamamen deniz ürünleriyle yapılmış bir çorba. Tabii ki ekmeği de kendiniz yapıyorsunuz. Japonya'dan oden, yani bir çeşit haşlama yapıyoruz. Sebze haşlamaları e, yine sudan esinlenerek. Bir sonraki yemeğimiz, e, konseptimiz ateş. Ateş deyince hepinizin çok iyi bildiği mangalda yapılan yakitori. Yakitori sunagimo yapıyoruz. Yani tavuk şaşlıktan yapılan bir yakitori. Yanında da çok güzel Japon usulü salatalık turşumuz ve soslarımız ve acılı tuzumuz var.
Bunu Tolga'ya versene.
Gambas al ajillo.
Ne bu?
Gambas al ajillo bir e, karides e, tarzı ve en sonunda da yakarak, flambe ederek sunuyorsunuz. Bu yüzden bunu da ateşe uygun olarak gördük. E, bir sonraki elementimiz toprak. Toprakta ilk istediğimiz ürün mushroom and root vegetable pie. Yani sebzeli, mantarlı bir pie istiyoruz sizden.